Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber kardeşimle Murder Mystery oynuyoruz.
Sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Evet.
Hepinize merhabalar.
Katil kim yani?
Evet, Murder Mystery katil kim demek. Ha, ben masumum, sen Defne de masum arkadaşlar. Hemen birbirimizi bulmamız lazım. Neredesin, bana bir tarif etsene. Aşağılarda bir yerde Defne. Yani şu anda çok heyecanlıyım. İlk defa Murder Mystery oynayacağım. Yani babamla kanalımızda var ama o VS'ydi.
Evet.
VS olanıydı. Şimdi bu herkesin girebileceği olduğu için ilk defa Defne ile beraber oynuyoruz. Şu adam umarım katil değildir ya, değil mi?
Evet.
Bu adam umarım katil değildir.
Evet.
Oh, o değil. Ya çok korkuyorum arkadaşlar.
İzle onu.
Ay.
İzle.
Ay ay, biri birine vurdu. Katil ve şerif kavgası mı? Bu şerif. Kim katil ya? Bu mu? Aa! Vurmasınlar bana. Katil öldü. Ay, şerif öldü. Arkadaşlar hemen kim aldı silahını? Silahını biri aldı. Kim aldı? Silahını alıp kaçan. Ya. Aa, şu kız almış. Hadi vur be kızım. Vur be. Hadi ben onun dikkatini dağıtacağım. Ho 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 ho. Vursana. Hadi. Hadi ho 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 ho. Bana vursana, bana vursana, bana vursana, bana vursana. Ho ho ho. Aa, şu anda beni vurabilir. Aa, kaç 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 kaç. Aldım bu arada silahı. Ay, benim peşimde. Ya burada hepsi ölmüş.
Abla iyi ki beni korumuşsun ya.
Vuracağım. Ay, öldü. <laughs> Geliyor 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 geliyor. Masumum ya. Defne sen? Defne de masum.
İyi ki ikimiz de masumuz.
Aha, ben çok korkuyorum. Defne dur dur dur. Selam. Selam.
Selam.
Gel şu odaya girelim. Aha.
Nereden çıktın? Ne yapacağım anne?
Kim nerede? Gel buradan gidelim.
Tamam.
Gel.
Dur gelemiyorum anne.
Gel gel.
Geliyorum dur. Dur dön diyemiyorum ekranıma.
Aa! Aa, çok korkuyorum.
Aa.
Buradaki biri şerif ya da katil olabilir. Katil o Defne, gel.
Yok şerifmiş o. Bundan kaçmamıza gerek yok. Gel. O renkli silahlı katil değil şerif. Arkadaşlar ben bunun peşinden gidiyorum da beni vurmasın. Ay bana vurmaya çalıştı. Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun ha? Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Ay. Arkadaşlar ben... Oh vurdu da arkadaşlar. Ben arkamdan bir yan geldi pıçık diye. Defne kazandı ama ben öldüm. İkimiz de yine masumuz arkadaşlar.
Oğlum.
<gasps> Ben şundan çok şüphelendim. Buradan girelim bakalım burada bir ölü var mı? Yok. Arkadaşlar çok korkuyorum. Her an biri... Aa! Defne bir an seni başka biri sandım kuzum. <laughs> Buraya mı saklandın kuzum sen?
<laughs> Evet.
Arkadaşlar ama biz burada saklanamayız. Birazcık cesaret ya. Bu arada arkadaşlar
Saklandım bile.
biz umarım öbür tur şerif oluruz ya da katil oluruz da mükemmel bir şey olur.
Bakın. Abla bak.
Aa Defne masanın altına ya da arkasına saklanmış. Buradan büyük kapışma. Kim katil kim şerif? Bana doğru bir şey söyle. <gasps> Katil! La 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 la.
Şu kutunun içine geç.
Ay! <laughs> Ya silah almaya çalışıyordum ya.
Oh, no, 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 no.
Defne, o silahı alabilirsin. Kuzum, o silahı alabilirsin. Buradan bu kim? Aha bu katil. Katil silahı bana da vermedi. Aha şu kız almış. Helal be. Defne sen hala orada saklanıyor musun? Hayır. Hayır. Defne gelip onu alman lazım. <laughs> Hadi. Hadi alırsın. Oha ikisini birden nasıl yaptı? Bu kazanacak herhalde.
Ben kazandım.
Git ya şuradan bakalım. Bir sen, bir bu kız, bir de bu kan. Üçünüz kaldınız. O kız ölürse oyunun kaderi sana bağlı.
Ben kazanıyorum.
Oyunun kaderi sana bağlı. Bak sadece ikiniz varsınız. Diğerleri öldü. Defne oradan çıkıp onu yapabilirsin.
Hayır ben şerifim.
Hayır sen şerif değilsin. Ama o şerifin bıçağını alman gerekiyor. Ha ben...
Tamam çabuk.
Ama nereden gideceğim?
Dikkatini dağıt.
Ne?
Silah al. Silah.
Tam silah almam lazım. Çünkü başka kimse kalmadı Defne.
Evet.
Başka kimse kalmadı kimse. Şöyle gidip buradan.
O ölürse oyunun kaderi bana bağlı.
Evet herkes öldü zaten öldü.
Evet. Oyunun kaderi bana bağlı.
Oyunun kaderi sana bağlı. Şimdi şuradan katili açalım da katil neredeymiş? Aha katil. Katil orada değil. Ha beni arıyor. Ay seni.
Çabuk ol, çabuk, çabuk.
Ve şunu. Aa, orada. Orada ama ben şunun şeyi kapatamıyorum.
Aa, aa!
Aa! Vuracağım.
Vay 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 vay.
Vuramadım ya.
Oyunu kaderi ona bağlı.
Of. Hayır o zaten katildi Defne. Defne'nin ölüşe bakar mısınız? Şöyle bakalım. Defne katil, ben masumum. Defne katil arkadaşlar. Tam dediğim çıktı ha. Dene neredesin? Seni bulmam lazım. Neredesin? Dur. Neredesin kuzum? Sen öyle bir yerdesin. Gelsene bir sen be. Ben masumum da gel bir beni koru sen. Tamam mı? Ben seni öldürmedim.
Cü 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 cü.
Neredesin yavrum sen?
Cü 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 cü.
Yavrum bak. Sen katilsin ya. Tepeleri dağları tepeli. Ya neredesin?
Cü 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 cü.
Hareket etsene, katilsin. Git birilerini vur. Bıçağını al eline, git birilerini bıçakla.
Ben bu şaka atamıyorum.
Atmayacaksın zaten. Direkt vuracaksın. Neredesin ya sen? Aha öldür. Öldür bas. Ye, ye, ye. Buradan Defne'yi de şey yapacağım da. Şimdi hop şuradan katilimizi seyredelim. Aha. Şimdi gel bakalım. Asıl oyun şimdi başlıyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Nereye gidiyor? Geliyor. Defne bak, birini gördüğün anda onun peşine düş. Aha mesela şu. Mesela oradakinin peşine düşeceğim yani.
Ben söyleyeyim.
Ne?
Ben söyleyeyim.
Evet sen mouse'la şeyi düzelt. Hop. Aha buldum. <laughs> Ya yürüyemedim. Ya nasıl yürüyemedi? Gel. Gel yavrum, ben seni kafama taktım. Nasıl bıçak fırlatıyoruz? O da şerif çıkıyormuş var ya. Ne güleriz ama. Ama ne güleriz be. Bak yere attı, yere attı. Gel. Gel gel. Hop sen bir gel, sen bir gel, sen bir gel, sen bir gel, sen bir gel. Şerif'i öldürdüm. Şerif'i öldürdüm.
O zaman o
Buraya geleni öldürürüm. Pusuya yattım. Buraya geleni öldüreceğim. Tamam mı? Pusuya yattım. Aha buraya geliyor. Gel. Şerif'in bıçağı burada. Gelin. Ay bıçağı diyorum. Şerif'in şeyi burada. D diyor. Ne yapıyorsa bu yukarıda. 30, 29. Ben yendim. Gel bir kızım. Kızım gel de seni bir öldüreyim kızım. Ya öldürmezsek kazanamayız.
Öldürmeyelim. Ama şaka yapalım onlara.
Süre doldu.
Süre doldu diyor. Kim kazandı? Yes, Defne sen kazanmışsın.
Uy, silahını çıkartamamış.
Yes, Defne sen kazandın. Yes, Defne kazandı. O zaman Defne de ben de iki birer katil olduğumuza göre bu videonun da sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Arkadaşlar şaka yapıyorum.
Bay bay.
Arkadaşlar şaka yapıyorum. Bay bay.